Hepinize selam arkadaşlar. Ben Abdülhamit. Diğer videom Car Parking olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Biz bir de girince görüşelim. Hedefim 1000 abone olmak. Bunu başarabiliriz. Ben en iyisi girince görüşeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Bakalım ne olduk. Hep bu. Oo bak, bu güzel ama. Nereye? Adım niye böyle ya? Gel çiçeğim gel gezelim, gel çiçeğim gel gezelim oy. Diğer videom Car Parking olacak. İnşallah yanıma biri gelmez. Adım neden böyle ya? Arkadaşlar at yapmayı biliyorsunuz. Bana da yorumlarda öğretebilir misiniz? Ben bilmiyorum da. Among Us videosu çekiyorum ama bilmiyorum. Nasıl bir kafa? Ben niye böyle bir şey? Lan ne? Ha tamam. Evet. Daha 20 saniye bekleyemem ben onu. Nere bitti la? Evet. Devam ediyor galiba. Girdik. Nere? Kaç gündür video çekmiyorum. Bu iyi geldi. Bak şu kart işi. Yapamıyorum ya. Adamın asabını bozuyor. Moruk gibi. Bak geleceksin. Sonra yapacaksın. Sonra bir yapıştıracaksın. Yanlış yaptım. Böyle mi? Böyle mi? Ya yok, ben yapmıyorum aga, bana ne ya. Olmuyor bu ya. Morukların işi. Burada 3 tane moruk var. Bana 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 bana. Anahtarlar anahtar oy. Şimdi birisi geldi beni öldürürse.
Skibidi tuvalet yaparım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Nasıl? Gidiyoruz. İnanılmaz gidiyoruz. Nasıl gidebilirim ben? Bunların hepsi morukların işi. Benim naga işi siz yaparız. İşi yapan yapar kardeşim, yapmayan da yapmaz. Bunlar ancak morukların işi. Ben ya da böyle normalce iş yapayım. Katili bularlarsa bulurlar artık. Artık kendileri bulurlar. Ne oluyor? Evet. Ben de bu işi yapmak istiyorum. Moruklar işimi çalıyor. Çok üzgünüm, ağlıyorum. Şaka yaptım ya. Moruklar ağlamaz. Ben de öyleyim, ağlamıyorum. Oğlum şu moruk niye beni takip? Hangi moruk beni attı? Devam ediyoruz. Ne oluyor orada ya? Evet. Oğlum küçük Among Us oğlu var. O yaradana kurban. Tabi tabi, neyse boş ver. Oğlum bu az önce ışınlandı mı? Neyse ya, bu morukları boş ver. Bunların hepsi moruk. Eyvah, bir tane moruk bastı. Galiba şu pembe morukmuş. Basan galiba pembe moruk. Bu videoda bir 9, 10 ya da 11 dakika ne sürer. Yes! Yanımdaki moruk da imposter galiba. Sesi duyun arkadaşlar. Çok gizemli ses. Neyse boş verin ya. Siz moruklara takmayın kafanızı. Herkes orada. Adminde bir kişi var. O da ben moruk. Bak moruk. Moruk bak. Moruk olduğunu biliyorum. Ama oğlum ne ara öldünüz lan? Galiba şu beyazımı ne öldürdü? Öldürdü. Bu iki moruk hayatını kaybetti. Hadi Allah'a emanet edelim. Tövbe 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 tövbe, ne diyorum oğlum? Hadi mezar yapalım o zaman onlara. Mesajlar hızlı geliyor ama ha.
Bir de neyse girince görüşelim. Herkes beni attı ya. Hepiniz moruksunuz. Son el. Bu eli de oynayayım, videoyu bitiririm ya. Çünkü çok oynayasım yok. Moruk beni atıyor ya. Moruk. Moruk musun, doruk musun belli değil. Niye rengi pembe ya? Kız değiliz da. Rengin pembe olunca moruklu ellere benzemişim. Bak elim bile moruk rengine benziyor. Aslında moruklar yaşlı olduğu için genellikle beyaz renk oluyor. Bak şu beyaz renkli moruk gibi. Bir tane moruk geldi mesela. Eyvah, bıcırık topu ayağa kaldırdı. Ne oluyor ya? Şş diyor, eyvah. Şş diyorsa sıkıntı olmalı. Severiz. Bak bunların hepsi moruk. Bunlar moruk olduğu için beni takip etmeden ben en iyisi moruk eşlerime takayım. Moruk ne yapayım? İnanılmaz aşağı götürdüm. Şu moruk gelmesin peşimden ya, peşimden. Moruksunuz siz var ya, moruksunuz. Bir tane daha çekeceğim bakın. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Bakın şuradan aşağı atıyor. Hangi moruk öldürdü onu? Bir tane moruk olmuş. Çok hızlı gönderdi. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar da abone like atmayı unutmayın. Diğer videom Car Parking, bunu kaçırmayın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.